Hop, hoppa. Of. Çok büyük. Oo. Günaydın arkadaşlar. Allah kanalına hoş geldiniz. İlk atışlarım. Bakalım alabileceğiz mi bir şeyler. Yine alabalık avındayız. Herkese rastgele diyelim. Haydi bismillah. Hoppa. Atar atmaz aldın ha. Dur bakayım. Haydi. Bismillah. Çok iyi oldu da hemen siftah yapmışsın ha. Bakayım balığı. Yani güzel boy. Güzel güzel, tebrik ederim.
Eyvallah.
Rastgele. Ben de hazır videoya çekeyim diye geldim, hemen koştum.
Ben aslında seni gördüm.
Şöyle şöyle yakından şey yapsana, bir elini koysana abi. Karışında ölsün. Aynen. Güzel bir boy. Kimsenin aklında bir şey kalmasın yani küçük diye. Haydi rastgele. Hop, hoppa. Of. Çok büyük. Oo. Yormam lazım bunu. Kaçma. Çok büyük, çok büyük. Geldi, dibime kadar geldi. Burada bakın arkadaşlar. Hemen önümde. Suya girmem lazım bunun için. Canavar, canavar. Canavar, canavar. Canavar.
Güzelim balığa bakın. Harika bir balık. Nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Çok büyük arkadaşlar. Çok aşırı büyük. Simsiyah olmuş. Şöyle göstereyim. Yaklaşık kütük kütük. Yani şu güzelim balık kütük gibi. Kütük gibi balık. Bakın. Nasıl alacağım bilmiyorum. Oo. Sakin ol şampiyon. Şampiyon sen sensin biliyorsun. Ben buradan bunu nereye çıkarabilirim? Nereye? Buradan yukarı alamam. Ben bunu yukarı alamam da. Birazcık oyalayalım. Şöyle. Şu karşı kıyıya nasıl geçeceğim bilmiyorum ki. Her tarafından. Önümü açmasa iyi. Hep su aldım şu anda. Şu anda. Oo. Orada uf. Kalama sesine bakın arkadaşlar. Şu anda da gitti balık. Uf. Evet şurada. Evet ancak buradan çıkarabilirim. Yormam lazım. Aşırı kuvvetli. Aşırı. Yormam lazım ben bunu. Buradan çıkarabilmek için. Of. Of. Of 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 of. Of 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 of. Of. Canavar. Canavar mısın oğlum sen? Sen ne mübarek ne güzel bir hayvansın ya. Sen ne mübarek ne güzel bir hayvansın.
Of of of, koparma. Koparma. Atlatma. Oh. Of of of. Oy oy oy. Of. Gel bakayım gel. Gel. Yapma yapma yapma, gel buraya gel. Gel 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 gel. Ho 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 ho. Gel bakayım. Yapma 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 yapma. Oh, gel bakayım. Of. Kıpkırmızı olmuş, kıpkırmızı. Oh. Gel bakayım. Oh. Arkadaşlar, balığa bakın arkadaşlar. Balığa bakın arkadaşlar. Hu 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 hu. Canavar. Süper bir balık arkadaşlar, süper. Mükemmel bir balık arkadaşlar. Hayatımın avı ya. Hayatımın avı bunlar ya. Her gün ayrı bir trofe, ayrı bir büyüklükte balık yakalıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şuna bak. bir, iki, üç. üç karış. Ene bakın arkadaşlar. Böyle bir kırmızı benekli gördünüz mü? Muhtemelen erkek bu. Ah. Muhtemelen erkek. Şöyle. Dur kızım dur. Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ah. Sen nesin be? Canavar canavar. Allah'ım yarabbim. Harika bir balık. Nasip ettin bana çok şükür. Çok şükür. Şöyle göstereyim. Olta gel buraya. Arkadaşlar şunun büyüğüne bak. Büyüklüğüne bakın. Kolumdan büyük. <laughs> Yaklaşık altmış yetmiş santim falan vardır herhalde. Şöyle. Hiç hırpalanmadı. Merak etmeyin. Şöyle göstereyim.
Bilmiyorum kameraya çıkıyor mu? Su buz gibi. Ellerim dondu. Ay. Seni şöyle göstereyim arkadaşlar. Harika bir balık. Bakın elimin boyutundan anlayın. Hırpalanmadı. Çok rahat yaşar. Sıkıntı yok şu anda. Ama hala şokundayım. Bir iki fotoğraf alacağım. Arkadaşlar kancayı çıkarıyorum ve balığı geri salacağım. Çıkarabilirsem. Çıkardım. Hadi bakalım. Canavar. Gitmek ister misin? Dur. Yaşayacaksın mı yaşamayacaksın mı? Bir bakalım şöyle yüz. Ha. Yüz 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 yüz. Hadi bakayım yüz. Öyle gitme yok. Şöyle yukarı doğru git bakalım. Bakın arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi yüzersin aslanım. Hadi. Hırpalamadım ki seni hiç ya. Haydi bakayım, yoruldun mu? Yüzersin. Kendine geliyor. Hadi bakalım. Sadece bir iki fotoğraf çekindim ya. Ne oldu yor pehlivan? Yorgun mu düştün? Haydi bakayım git. Git. Yaşayacak yaşayacak. Yaşayacak, kendine gelemedi. Hadi bakalım. Evet. İşte bu. Haydi koçum. Haydi koçum. Canavar. Canavarsın sen. Hadi bakayım. Haydi. Hadi git bakalım.
Yüz yüz yüz. Oğlum bu tarafa değil, bu tarafa hadi. Yüz bakalım. Hı. Yaşadığını görelim. Evet. Kendine geldi balığımız. Bakın arkadaşlar. Salıyorum. Gerçekten çok büyük bir trofe. Bırakıyorum. Yaşa bakalım. Haydi. Güle güle. Gitti. Arkadaşlar gördünüz. Saldığım balığı. Arkadaşlar e, et derdinde değilim yani. Bunu bilin. Biz avcılık zevk peşindeyiz. Bana o anı yaşattı. Başka bir şey istemiyorum. Yakalayacağım. Bundan sonra daha iyilerini de yakalayacağım Allah'ın izniyle inşallah. Takibe devam. Rastgele. Valla bugünün benim için bitti ya bugün av. Benim için bitti ya. Ben bu balığı tuttum ya. Benim için bitti. Hayallerimin balıklarından bir tanesi. Devasa. Yaşadığından eminim. Merak etmeyin, o yaşayacak. Çünkü hırpalamadım. Sudan çok çıkarmadım. E, kurutmadım balığı. Takibe devam. Rastgele arkadaşlar.
Ama iki önce tutmuştu. Şu doğru. Bu daha sert olduğuna göre ikinci balık bu. Biraz daha büyük.
Cemal abinin trofeleri. Şöyle şeye çıkarsana abi, poşetten çıkarsana şöyle görünsün.
Eh.
Güneşte parlasın. Güzel balıklar.
Evet.
Maşallah var. Maşallah. Tebrik ederim Cemal abi.
Eyvallah. Rahim hocam.
Rast gelsin. Yeni avlarda görüşmek üzere.